2029 yılında Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmesi planlanan Milli Muharip Uçağın teknolojik tasarımına başlanıyor. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, Milli Muharip Uçağı'nın titanyum motorunun 3D yazıcıyla vakum altında yapılacağını açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin S-400 yaptırımları kapsamında Türkiye'nin parasını vermesine rağmen F-35 savaş uçaklarını teslim etmemesi üzerine Türkiye kendi milli muharip uçağını yapma projesine hız verdi. Bu yıl içinde ana tasarımı tamamlanan Milli Muharip Uçağın MMU'nun alt sistemlerinin tasarımlarına başlanacak. 2023'te hangardan çıkması planlanan uçağın 2026'da ilk uçuşunu gerçekleştirmesi, 2029 yılında da Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmesi planlanıyor. Akşam gazetesinin haberine göre uçağın üretimi için yeni teknolojiler kullanılacak. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil'in yaptığı açıklamaya göre Milli Muharip Uçağın motor tasarımında 3D teknolojisi kullanılacak. 2019'da prototipi görücüye çıkan uçağın teknolojik tasarımına başlanıyor. Uçağın en önemli parçalarından biri olan motorunun da yerli imkanlarla üretilmesi için de çalışmalar yürütülüyor. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, Milli Muharip Uçağın 2 F-16 motorundan daha büyük motoru var. Bunun için bol miktarda titanyum kullanıyoruz. 5 metreye 7 metre bir titanyum parçayı preslemek gerekiyor. Birkaç ülkede bu presten var ama bunu bize preslemezler. Biz 3 boyutlu yazıcıyla vakum altında yapacağız, dedi. İlk yerli genel maksat helikopteri Gökbey'e entegre edilecek milli helikopter motoru TEI TS-1400'ün ilk prototipi TS-3'ün ardından TS-4'ün de başarıyla çalıştırıldığı bildirildi. Testlerde TS-4 motoru Ground Idle güç seviyesine çıkarıldı. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, Milli Muharip Uçağın nasıl bir uçak olacağı bir tarafa, bilgi güvenliğinde en iyi olmak zorundayız dedi. Kotil, burada kullanılacak ürünlerin yerli ve milli olması gerektiğini vurguladı. Kotil, yurt dışından getirilen koruma tedbirlerinde bir arka kapı bulunacağını, bunun da anahtarı vermek anlamına geleceğini belirterek, İş Milli Muharip Uçak gibi çok stratejik bir yere gelince tümüyle kapatıyoruz. Mühendislerin çalıştığı yeni bir bina var. Uçağın yapılacağı yeni hangarı da yakında yapmaya başlayacağız. Dolayısıyla uçağın fiziksel olarak yapılacağı, bir araya getirileceği yer ve mühendislerin çalıştığı ortam tümüyle dünyadan izole durumda diye konuştu. Havelsan Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar, sistemlerin tümden durmasına, zafiyete uğramasına neden olabilecek çok entegre yeni teknolojilerle karşı karşıya bulunulduğunu bildirdi. Tehditlerin projeler başlamadan öngörülerek önlem alınması gerektiğine işaret eden Nacar, siber güvenlik tasarlanmadan yapılan bir sisteme sonradan bunu entegre etmenin çok zor olduğunu dile getirdi. Nacar, sistemlerin tehditler karşısındaki dayanıklılığının da çok kritik önem taşıdığını, ayrıca alınan tedbirlerin bağımsız bir göz tarafından kontrol edilmesi gerektiğini anlattı.
Şirketin siber güvenlik alanındaki ürünleri ve hizmetlerine ilişkin bilgi veren Nacar, siber güvenlik tatbikatları üzerinde de çalıştıklarını bildirdi. Nacar, bu alanda birbirine yakın çalışan birçok firma bulunuyor. Birbirimize destek olarak el ele yapacağımız çalışmalarla ülkemizdeki siber güvenlik alanını dolduracağız. Bu alanda herhangi bir güvenlik zafiyeti oluşturmamamız, milli teknolojilere ağırlık vermemiz gerekiyor ifadelerini kullandı. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci de siber güvenlik ve siber vatan kavramlarının önemini vurgulayarak, kendi verisine, bu veriyi işleme kabiliyetine sahip olamayan ülkeler, geçmişte olduğu gibi bu kabiliyete sahip ülkelerin doğal pazarı haline gelecek değerlendirmesinde bulundu. İkinci, bu alandaki kabiliyetlerin ve ihtiyaç duyulan insan kaynağının artırılması gerektiğini söyledi. Siber vatan alanındaki yatırımların ve katma değerli ürünlerin çoğalacağına inandığını dile getiren İkinci şunları kaydetti. Yaptığımız ürünlerin üzerinde çalışan sistem ve sensörlerin siber güvenliğinin sağlanması, iletişim mekanizmalarındaki algoritmaların milli ve yerli üretilmesi son derece ciddi önem arz ediyor. Siz ne kadar kabiliyetli sistemler yaparsanız yapın, iletişim mekanizmaları, algoritmaları milli olarak geliştirilmediği durumda karşı tedbirler alınması mümkün hale gelir. Bu verilerin güvenliğini sağlayamazsak sistemler istediğimiz doğrultuda çalışmaktan ziyade manipüle etme kabiliyetine sahip taraflara çıkar sağlar. STM Genel Müdür Yardımcısı Bülent Soydal, Türk savunma ve sivil siber güvenlik sanayisinin Türkiye'nin korunmasına yönelik kalkan yapısını oluştururken ciddi bir işbirliği yapması ve yerlileştirmeyi mümkün olan her yerde en üst düzeye çıkarması gerektiğini söyledi. Soydal, karşı saldırı durumunda da bu yapının kurulmasına ihtiyaç olduğunu ifade etti. Aselsan Genel Müdür Yardımcısı Bayram Gençcan da şirketin kurulduğundan beri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kritik sistemlerindeki bütün kriptolu haberleşme ihtiyaçlarını karşıladığını bildirdi. Yıllardır kazandıkları tecrübeleri paydaşlarıyla paylaştıklarını belirten Gençcan şunları kaydetti. Çoğunluk hissesine sahip olduğumuz ULAK şirketiyle 4.5G, 5G, gelecekte 6G'ye yönelik çok yoğun çalışmalar içindeyiz. Siber güvenlik çözümlerimizin hem yerli, milli hem de güvenilir olması gerektiğinden yola çıkarak bütün regülasyonlarımızı bu temellere oturtuyoruz. Artık ufak bir tehdidin bile sonuçlarını öngöremeyeceğimiz boyutlarda olabileceğini düşünüyoruz. Kara, deniz ve hava kuvvetlerimizin yanına bir de uzay ve siber kuvvetleri katarak alanımızı genişletiyoruz. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, savunma sanayi projelerinin son durumları ile ilgili açıklamalarda bulundu. Akıncı taarruzi insansız hava aracının ilk teslimatlarını yapacağız. Atak helikopterlerinin gelişmişi Faz 2 versiyonunun ilk teslimatlarına başlayacağız. Milli Muharip Uçağın alt sistemlerinin tasarımlarına başlayacağız. Mini, taktik, operatif ve stratejik sınıf İHA ve SİHA'larımızda sürü sistem görevlerinin icrasına yönelik projelerimiz hayata geçirilecek.
Alçak irtifa hava savunma füze sistemi Hisar A artı envantere girecek ve ilk teslimatları yapılacak. Orta irtifa hava savunma füze sistemi Hisar O artının testleri tamamlanacak ve envantere girmeye hazır hale gelecek. Uzun menzilli hava ve füze savunma sistemi Siper projesinde Aselsan, Roketsan, TÜBİTAK SAGE'nin işbirliğinde sistem ve alt sistem bileşenlerine ilişkin detay tasarım tamamlanacak. İlk milli gemi savar füzemiz Atmaca, milli torpidomuz Akya, tank savar silahımız Karaok'un ilk teslimatlarını yapacağız. Savaş uçaklarımızın hava üstünlüğü için geliştirilen kısa ve orta uzun menzilli Bozdoğan ve Gökdoğan hava hava füzelerinin uçak üzeri atış testleri tamamlanacak. Platformlar için geliştirilen ilk milli 7.62 mm makinalı tüfeklerin teslimatlarını başlayacağız. Yurt dışından tedarik edilen modüler barut sistemi yerine yerli olarak geliştirilen sistemlerin teslimatlarına başlayacağız. Envanterdeki havan silahlarının kullanım etkinliğinin artırılması için başlatılan projede modernize edilen ilk havan silahlarını teslim edeceğiz. Deniz projelerimizde 2021 önemli bir yıl olacak. Çok maksatlı amfibi hücum gemisi Anadolu, test ve eğitim gemisi Ufuk ve lojistik destek gemisini teslim edeceğiz. Milgem projesinin 5. gemisi İ sınıfı Fırkateyn İstanbul'u denize indireceğiz. Yeni tip denizaltı projesi kapsamında 1. denizaltını suya indirecek ve 2. denizaltını havuza çekeceğiz. İnsansız su üstü ve su altı araçlarına yönelik yeni projeler başlatacağız. Ağır sınıf insansız kara aracının İKA'nın prototipi üretilecek. Hafif ve orta sınıf İKA'larda ilk araçlar teslim edilecek. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde ilk olacak Pars 6x6 mayına karşı korumalı araçların ilk teslimatları yapılacak. Motor projelerinde bu yıl somut çıktılar alacağımız bir yıl olacak. SOM ve Atmaca füzelerinde kullanılacak KTJ 3200 turbojet motoru ilk kez teslim edilecek. Altay tankı için geliştirilen Batu tank motoru ilk prototipi çalıştırılacak. Yeni nesil hafif zırhlı araçlar için geliştirilen Utku motor ve transmisyonun ilk prototipi çalıştırılacak.